Merhaba dostlar. Bugün tırnak yapılarına göre hangi sağlık sorunlarına yatkınız onu anlatacağım. Benim gibi bir tırnak yapısına sahipseniz, kare gibi, bu genelde boğaz sorunlarına yatkınlığı gösterir. Boğaza çok dikkat etmek gerekir soğuk sıcak tüketirken. Biraz daha uzun tırnak yapısına haizseniz, sahipseniz bu sefer bronşlar ve ciğerlerle ilgili problemlere yatkınlık vardır. Bu kişilerin özellikle sigara tüketmemesinde e, fayda görüyorum. Çünkü normal farklı tırnak yapısına sahip kişilere göre bu kişiler bu, bu tür rahatsızlıklara, akciğer rahatsızlıklarına yakalanma olasılığı oldukça yüksektir. Peki kısa ve kare tırnak gibi gözüküyorsa kalp problemlerine dikkat. Bir de böyle ince uzun olur biliyorsunuz ve etler böyle tırnağın kenarındaki etler gömülü gibidir. Bu kişiler omurga sorunlarına dikkat etsin. Midye tırnak gibi bir yapıya sahipse kişi felç problemleri yaşama olasılığı yüksektir diye e, konuşulur ve söylenir. Tırnaktan sağlık okuma ile ilgili verdiğim bu bilgiler yeni çıkan kitabım Oveo'da mevcuttur. Tabii daha fazla ayrıntıları da bulunmaktadır. Ben burada kısa kısa e, işin özünü size anlatmaya çalışıyorum. E, bu tür e, tırnak yapılarını öğrenirseniz ama benim buna yatkınlığım var deyip koruyucu önlemler alma olasılığınız yüksek diye ben bunları anlatıyorum. Yoksa mesela kısa bir tırnakta kalp rahatsızlığı olma ihtimali, evet ben olacağım gibi bir şey düşünmenize gerek yok. Bedeninize iyi bakarsanız asla böyle bir şey olmaz. Ama bunu, bu bilgiyi size diğerlerine göre benim olma riskim daha fazla, daha dikkatli olayım, daha e, düzenli kontrollere gideyim gibi bir fayda sunacağına inandığım için aktardım. Herkese şifalar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.